Girit kabağı için kavrulan kabaklar servis tabağına alınıyor. Pınar ne oldu?
Cevizi unut.
Eyvah!
Ya.
Nerede kullanacaktın?
Kabakta.
Girit kabağında mı? Ceviz olmazsa olmaz mı?
Olmazsa olmaz değil ama olsaydı çok güzel olurdu. Çok lezzetli olurdu.
Bunu eksik menü olarak değerlendirirler mi?
Yok hayır, neden değerlendirsin? Cevizi yazmadım ki ben bu kere oraya. Girit kabağı yazdım oraya.
Anneciğim, sence Girit kabağını bilen var mıdır?
Sanmıyorum bileceklerini. Siz söylemezsiniz, cevizi bile hiç şey yapmazlar.
Cevizi demedim zaten.
Evet, iyi ki de dememişsin.
Girit kabağı için kavrulan kabaklara önce yoğurt, ardından da yağda kavrulmuş pul biber dökülüyor. Kabak çiçeği dolması için rondodan geçen soğanlar kavrulurken halucanın içine girecek patatesler eziliyor.
Ya iki dakika dinlensem bir şey olmayacak da.
Çok mu yoruldun?
Vallahi çok yoruldum. Hay Allah, ne yapsak acaba bana ya?
Kabak çiçeği dolmasının iç harcı için yıkanan pirinçler salça ve soğanlarla kavrulmaya başlıyor. Pınar, tarifini buldum. Ama tarifinde salça yok.
Evet yok, biliyorum.
Olsun, salçalı yaptık biz. Salçalı güzel olur.
Pınar, beraber dans edelim mi?
Diye gidiyordu. Yetiştiremesem bile oynarım vallahi. Allah, yetiştiremeyeceğim. Oh!
Yetiştiremeyeceğim diye göbek atan ilk gelinimizsin.
Allah, oh.
Tamam.
Anne tamam, bu tamam, o tamam.
Heh. Tezgahı toplayalım hadi, tamam.
Şey e, helvamı helvamı yapmam lazım.
Hemen.
Hemen helvamı da yapayım.
Tatlıya geçen Pınar helvayı ezmeden önce Türk kahvesi ekliyor.
Tamam, bunu Türk kahvesi giriyor. Ondan sonra da limonum nerede benim? Limonum burada. Rendem nerede benim? Rendem de burada.
Limon kabuğu da rendelendikten sonra güveçte pişirilecek helva ezilmeye başlıyor.
Mikser ya, senin biraz sus da motorun soğusun vallahi ya. Vallahi billahi bak bıktım yıldım ya.
Anneciğim, dünkü gelinimize ev kokuyor dediler.
Ev, ev kokuyordu.
Ama siz de balık pişiriyorsunuz. Balık da çok kokar.
Bizim evimiz kokmayacak.
Gelinimiz kıvamına getirdiği helvayı güveç kaplarına almak için hazırlık yapıyor.
Biraz ağır olur göğüste helva, yağlı ve ağır olur. Bakacağız.
Yani tatlı olur balığın yanına. Balıktan sonra tatlı yenir. Eğer güzel yapmışsa okey deriz.
Hanımlar, kalan süreniz son
kırk dakika.
kırk beş dakika.
İyi.
Yes!
Bir saate yakın daha var hadi.
İşte bu. Tamam, harika.
Tamam, harika hadi.
Bitiyor. Tamam, moral bozmak yok.
Şu da...
Tatlı olarak servis edilecek helvalar fırına girmeden önce güveç kaplarına alınıyor.
Tamam, evet, çok lezzetli. Oo, yeme de yanında yat. Çok güzel oldu bence. Harika. Başka bir şey daha koyacaktım ben bunun içine ama unuttum bence.
Güveçte sıcak helvalar fırına girdi. Pınar, tarifine bak hemen.
Ver bakayım kız. Neymiş o? Her şeyi koymuşum işte. Başka bir şey yok işte.
Pınar hadi.
Bitti bitti işte.
Aman gelin hanım, yemekler yetişmese bile ne olacak ki?
Tabii ki ya. Ya Allah aşkına niye kendimi üzeyim, niye moralimi bozayım, oturup ağlayayım mı? Bu dünyaya bir kere geliyoruz hanımlar, bakın size söylüyorum. Bir şeyin olacağı varsa olur, olmuyor. Olacağı yoksa da olmaz. Olmaz.
Zeynep Hanım bir puan verse bile üzülmez misin?
Niye? Yetiştireceğim ki. Neden üzüleyim?
Yemeklerini yetiştireceğine inanan gelinimiz ara yemekte sunacağı kabak çiçeklerini doldurmaya başlıyor. Anneciğim, sence neden böyle oldu?
Çok fazla şeyler koymuş, oyalayacak.
Hanımlar, lütfen bana bakar mısınız? Kirpiklerinizi görmek istiyorum. Bu sahte kirpiklerin gerçeği bende var, biliyor musunuz?
Sürekli saate demeseydik iyiydi.
Vallahi işte kirpiği meşhur falan değil. Yalan söylüyor, inanmayın. Kanmayın ona.
Sen de benim evde kalmamı istiyorsun galiba.
Kesinlikle öyle istiyorum.
Yemeklerini tamamlamak isteyen Pınar kabak çiçeklerini doldurmaya devam ediyor. Neye geçtin gelin hanım?
Roka salatası.
Ne oldu? Birden enerjin düştü.
Evet.
En iyisi moralini yükseltecek birini getirelim buraya. Pınar, bak bakalım kim geldi.
Anne!
Destek olmaya geldim. Çok zor bir anımız. Ya ben de konuşamıyorum şu anda, çok heyecanlıyım.
Alev, seninle tanışabilir miyiz?
Ben Pınar'ın arkadaşıyım.
Kanki Tom.
İsmim Alev.
Arkadaş olduğunuzu anladık canım.
Evet, ona destek olmak için buradayım. Ee, ve çok heyecanlıyım. Ama başaracağından eminim.
Alev, arkadaşın ilk defa mı yemek yapıyor?
Hayır, ilk defa değil.
Şu anda ne yapıyor?
Şu anda roka salatasını yapıyor. Haberdarım ve müthiş bir menü bu akşam e, annelerimizi bekliyor. E, ve Eskişehirli annelerin <laughs> evet.
Beklemiyor. Beklemiyor kanka, öyle deme. Boş ver, beklemiyor.
Ne? Bekliyor, bekliyor. Sen merak etme.
Her şey kabataslak oldu. Olmadı. Cevizi unuttum. Düşünebiliyor musun?
Ciddi misin? İnanamıyorum, o kadar yazdık.
En önemli şeyi
Salata için roka ayıklandıktan sonra haluca için hamur açılıyor.
Pınar, bu akşam ne yapmayı planlıyorsun?
uyumayı.
Gerçekten mi?
Bütün samimiyetim.
Şu an en çok ihtiyacın olan şey ne?
Uyumak.
Başka bir şey daha vardı bence.
Şu, <laughs> tamam.
Ne vardı?
Çay.
Ay değil mi?
Ne çayı?
Olsa da.
Ya her türlü çay. Şu anda çaya çok ihtiyacı var.
Tamam.
Ben size çay yapıyorum o zaman.
Hadi bana bir bardak çay getir. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hadi size kolay gelsin Pınar. Gözüm sende.
Haluca için bardakla kesilen hamurlar patatesli harcıyla yarım ay şeklinde kapatılıyor. Anneciğim, hanginiz daha şıksınız?
O da şıktır.
Anne.
Al soğan bir tane rendele.
Balıklar oldu mu?
Balık iyi iyi. Balık gayet güzel oldu bence. Harika ötesi oldu.
Çiğ böreğin iç harcı için rendelenen soğanlar kıymayla buluştuktan sonra tuzu ve suyu ayarlanıyor. Soğan koydun mu içine?
Soğan koydum koydum rendeledim zaten.
Ee, şeyi de fırına süreceksin herhalde.
Neyi?
Helvayı.
Helvayı en son açacağım fırına anne.
Ha, tamam. Yok yakmayacaksın en son.
Fırında zaten şu anda.
Dünkü çiğ börek biraz sert olmuştu, kat, kat, kalın olmuş hamuru.
Dünkü çiğ börek hem kabarmamıştı hem de şeydi yani kalındı hamuru. Bilmeyen bazı hanımlar evinde nasıl börek yapıyorsa aynı öyle.
Benim çiğ böreğim gayet güzeldi. Çok başarılıydı.
Çi böreğin iç harcı istenen kıvama geldikten sonra açılan hamurla kapatılıyor. Kenarları kesildikten sonra geri sadece pişirmek kalıyor.
Harika çay servisleri yaparım bilirsin.
Alev, jetle geldin galiba.
Tabii tabii buradaki jetler özel bize çalışıyor. Pınar'cığım.
Aşkım.
Annemiz üstünü değiştirmeye gitti. İstersen bir tane daha bırak.
Tamam, onu da bir tane bırakalım.
Arkadaşının elinden çay içip enerji depolayan gelinimiz çi börekleri kapatmaya devam ediyor. Son on dakika Pınar, çabuk!
Tamam bitti işte, bitti bitti.
Kaçıncıyı yaptın?
Son. Ay ya ne sonu kız, daha iki tane varmış.
Eyvah! Daha hamuru açamıyorsun Pınar.
Gücüm kuvvetim kalmadığından olabilir mi acaba? Bu ponçik bedenim yorulmuş olduğundan olabilir mi acaba? Baksana gücüm kuvvetim kalmadı. Bittim bittim öldüm. Öyle ayak ayak üzerine atıp kahvelerini içip de izlemek değil bu, değil. Çok saçma. Ne biçim bir şey bu ya? Ya psikolojim bozuldu şu an. Tamam sakinim neyse. Dur bir dakika. <laughs> Kendi kendimi toparlamaya çalışıyorum.
Nihayet güzel kayınvalidemiz de geldi. Yoksa bu elbise gelinin butiğinden mi?
Evet.
Hanımlar, son altı buçuk dakika.
Çay benim mi?
İç anne anne. Bunun üzerine bir de böyle soğuk su iç böyle bir güzel.
Tamam tamam yetişti hadi.
Kevser Hanım'ın altı vermesine şaşırdım. Yani çok abartılı eleştiri yaptı. Kalktı altı verdi. Altıyı verdi, altı alacak. Bence onu düşünüyor.
Yarışmacımız roka salatası için nar ayıklamaya çalışıyor. O zaman her kayınvalideye bir tane roka düşüyor.
Evet çok güzel düşüyor. Vallahi bak bu da düşmeyebilirdi bak. O da bir şeydir mesela. Aa! Ananas nerede? Portakal koymayacağım zaten.
Çabuk ananasları da koy.
Vallahi bitsin bu işkence. Bitsin artık bu çile. Na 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 na. Ay bıçağım nerede? Na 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 na. Bıçağım yok benim.
Roka salatasını tamamlamaya çalışan Pınar ananasları doğruyor. Çabuk ol gelin hanım, çabuk. Son üç buçuk dakika.
Evet. Üç buçuk dakika. Güzel.
Verebiliyorum değil mi?
Üzgünüm anneciğim.
Ama neden verebiliyordu? Vermiyor muydu?
Neyi verecek?
Tabakları verse bari. Ne olur mikser.
Yemek takımlarını ve çiçeği masaya alan yarışmacımız deniz kabuklarıyla sofrayı süslüyor. Eyvah! Ekmek de kesilmemiş.
Kesilmiyor, vaktin yok.
Nasıl yok? Dur bir dakika. Öyle olmaz. Öyle ekmek konulur mu?
Ha?
Eyvah eyvah!
Sepeti bu değil anne.
Son yedi saniye.
Nerede pembe olan bir sepet vardı?
İki, bir.
Aa! <laughs>
Kayınvalideler geldi hanımlar.
Hadi gel, hadi gel gidelim.
Mumlarımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.